Merhaba, ben psikolojik danışman Bora Kent. Bugün e, ergenlerle iletişim konusunda bir video çekmek istiyorum. Ergenlerle iletişim çoğu ebeveynin e, sorun yaşadığı bir konu. Çünkü aslında e, değişen ilişkiye uyum sağlamakla alakalı çok önemli bir süreç. Çocukken her söylediğimizi yapan, otur deyince oturan, kalk deyince kalkan, işte şuraya git deyince giden çocuğun bir anda hemen hemen her söylediğine itiraz eden, her söylediğine tepki gösteren, efendim yanlışlarını e, düzelten veya tam tersi her söylediğine karşı duran, isyan eden bir yapıya bürünen bir kişi görür karşısında yetişkin. Buna karşı da uyum sağlamakta çok güçlük çeker. Çünkü iki sene öncesine göre çok farklı bir kişiyle iletişim kurmak zorundadır. Her şey değişmiştir. Eski yöntemler işlememektedir. Tam aksine eski yöntemler bir sürü çatışmaya sebep olmaktadır. Yani e, ergenin aslında e, kendi kişiliğini aradığını, kendine bir kimlik oluşturduğunu her zaman için akılda tutmak gereklidir. Şimdi bu e, kimlik oluşturma konusu çok hassastır aslında. Karşımızdaki kişi bir e, yetişkin değildir henüz. Bir kimliği oluşmamıştır. Tam olarak karakteri bu şekilde oluşmuştur diyemeyiz. Karşımızdaki kişi bir kimlik arayışı, bir inşa halindedir aslında. Aynı zamanda herhangi bir şekilde bir kimlikten söz edemeyeceğimiz bir çocuk da değildir. Tamamıyla bize bağlı olan, tamamıyla sözümüzden çıkmayan, yaşamak için bize muhtaç olan ufak bir çocuk da değildir. Arada bir durumdadır. Bu arada durum da tam işte e, anlaşılması zor olan, aslında kendisini bile kendisinin doğru düzgün anlayamadığı bir durumdur. Bu sebeple birazcık sabır göstermek gereklidir. Şimdi ergenin artık çocuk olmadığı çok açık bir şekilde ortada görünüyor. Söylediklerimize veya ondan istediklerimize tepkiyle karşılaşabiliyoruz. Yani hemen hemen bir güç çatışmasına girmesi, siz benim halimi nereden anlayacaksınız tarzı isyanları, işte henüz bedenen olgunlaşmasına rağmen bir yetişkinin düşünce yapısına sahip olmamasından ötürü hayatın her türlü zorluğuna karşı hazır hissetmesi fakat henüz tecrübe eksikliğinin getirdiği bazı sıkıntılar yaşayabilmesi. Ama buna rağmen kendisini hazır hissetmesi, çocukta olmayan kendisinde olan bir durum. Bununla beraber yetişkin yani ebeveyn aynı çocukluk döneminde olduğu gibi sen daha henüz hazır değilsin, sen daha henüz yapamazsın, biz senin için daha doğrusunu biliriz, sen en iyisi mi bizi dinle, sen çünkü bilmezsin, kendine zarar verirsin tarzı Yaklaşım içerisinde burada aslında çatışmayı çok açık bir şekilde görebiliyoruz. Ergen kendisini ispat peşindeyken anne baba hala e, onun gelişimi için kaygılı, kendisinin yani ebeveynin çocuğu için neyin daha doğru olduğunu bilen pozisyonda söyleyen, öğüt veren, yol gösteren pozisyonda olduğunu ifade ediyor ve o pozisyonu korumak istiyor. Değişen bir ilişki var aslında, fakat bir taraf bu konuda değişikliği çok çok fazla, belki kendi kapasitesinin fazlasında isterken diğer taraf, yani ebeveyn tarafı hala birkaç yıl önce olduğu gibi tam kontrolü sağlama peşindedir. Bu durumda doğal olarak aslında aile içinde çatışmalara yol açmakta. E peki burada ne olacak? Yani e, tamamıyla ebeveyn kontrolü veya e, hakimiyeti diyelim, işte kontrolü ergene mi bırakmalı veya tamamıyla ergeni aynı üç yaşında çocuk gibi hala sen şu saatte yat, sen, sen bu saatte kalk, işte hadi oğlum şunu yap, şu saatte şunu yap tarzında tamamıyla kontrol altında mı tutmalı? Veya artık tamamıyla iletişim dinamiği değişmiş, ilişkinin dinamiği değişmiş. Bu ikisinin alternatifi olarak yeni bir yol mu geliştirilmeli? Aslında ben soru şeklinde söylüyorum ama tahmin edeceğiniz gibi e, benim cevabım bu noktada biraz belli. Yeni bir yol geliştirilmeli. Şimdi bu yeni e, yol geliştirilme kısmında benim en çok önemsediğim konu, hatta inanın ölçebileceğimiz bir değişiklik, diyalogdaki kullanılan sürelerin ağırlığı. Neyi kastediyorum? Diyelim ki ergenle ebeveyn diyalog halindeler, konuşuyorlar. Sürenin ne kadarını ergen kullanmakta, ne kadarını yetişkin kullanmakta. Bu çocuklukta belki annenin babanın daha fazla konuştuğu, özellikle bir bilgi aktarımı esnasında daha fazla konuştuğu, daha sonrasında çocuğun alıcı pozisyonda olduğu, öğrenen pozisyonda olduğu bir diyalogdan bahsediyorum. Yoksa tabii ki çocuklar daha fazla konuşuyorlar da bir aktarımdan bahsettiğimizde ebeveyn daha fazla süre alır. Fakat ergenlikte ise artık ebeveyn bir bilgiyi aktararak anlatmaktan ziyade o bilgiyi aynı böyle bilenler bilir Sokrates gibi doğurtarak almalılar çocuğu. Yani ergendeki değişimi, yeni bilgiyi, yeni düşünceyi doğurtarak almalılar. Bu da anlatmaktan çok dinlemekle oluyor. Dedim ya, diyalogda kullandığımız süreler ne kadar? Yani yetişkin birazcık daha eskiye göre dinleyici pozisyona kendisini almalı, dinlediği süreleri artırmalı. Ergen de kendisini ifade etmeye çalışan, kendisini anlatmaya çalışan taraf olmalı.
Normalde diyaloglar işte yüzde yetmişe yüzde otuz gidiyorsa artık elli elliye gelmeli. Hatta daha da ergenin konuştuğu sürenin miktarı artırılmalı. Bu neyi sağlayacak? Öncelikle bizim ona sorular sormamız ve o sorulara verdiği cevapları dinlememiz, onun gelişimine, kimlik geliştirmesine, kendisini inşa etmesine çok büyük katkı sağlayacak. Bakın en basit davranışı bile, mesela örnek veriyorum, çok karşılaşılan bir şey sigara içilmesi mesela. Yetişkinin ergene sigaranın zararlarını anlatmasından ziyade çok basit bir şekilde şu an sigara içmen seni nasıl etkiler? İleride nasıl etkileyecek? Veya sigara içen birisi hakkında ne düşünürsün? Dışarıdan bakınca nasıl gözlemlersin? Tarzı sorular sormak ve onun fikirlerini bize özgürce ifade edebilmesini sağlamak, sigaranın zararlarını öğretme konusunda çok daha etkilidir. İnanın onlar bizim onlara anlatabileceğimiz şeyleri zaten biliyorlar. Zaten başka yerlerde gördüler. Ama biz onlara sorduğumuz vakit onlar bize bizden daha iyi anlatacaklardır belki ve en çok da aslında o an kendilerine anlatacaklar. Ve emin olun daha iyi idrak edecekler. Hatta benim size önerdiğim bu yolla sizin iş yükünüz çok çok daha azalıyor. Uzun uzun bir şeyin zararlarını anlatmak veya iyi bir şeyin faydalarını anlatmak yerine sadece bir iki soru soracaksınız ve o soruya onların verdiği cevapları dinleyeceksiniz. Bu konu hem onların size karşı saygısını artıracağı gibi hem de onlarda büyük bir aslında özgüven gelişmesine de yol açacak. Ve inanın çok çok daha doğru kararlar verecekler ve verdikleri kararlar kendi fikirleri, kendi düşünceleri olacak. Mesela biz onların sigara içmelerini istemediğimiz veya yasakladığımız için içmeyecekler de kendileri zararlı olduğuna karar verdikleri için sigara içmeyecekler. Dolayısıyla artık diyaloglarımızda bırakın biz soru soran, dinleyen taraf olalım. Yeri geldiğinde tabii ki yorumlarımızı yapalım ama bu yorumlarımızda yargılayıcı, kırıcı ifadeler olmasın. Kendi fikirlerimizi paylaşalım ve bırakalım birazcık da artık onlar bize kendilerini anlatsınlar. Kendi fikirlerini anlatsınlar. Kendi dünyalarını anlatsınlar. Belki anlatırken dinlemek biraz e, zor olabilir bazı bazı. Belki anlattıkları durumlar yetişkine çok akılcı gelmeyebilir. Ama hemen itiraz edip hemen doğrusunu göstermek yerine bırakalım bir soru daha soralım. Bırakalım peki öyleyse bu nasıl olabilir, bu nasıl devam edebilir diye bir kademe daha ilerletelim.
Bize birazcık daha anlatsın, biz bir soru daha soralım. Bırakalım, eğer bir çelişkisi varsa, eğer bir hatası varsa o bize anlatırken kendisi fark etsin. İnanın fark eder. Eğer o esnada bize söylemiyorsa bile muhakkak kendi içine bir kurt düşer. Dolayısıyla doğruyu yanlışı anlatmak yerine artık birazcık onları dinlemek, öğüt vermek, eleştirmek yerine birazcık onların düşünmelerini sağlamak, onların zihinlerine biraz soru sorarak tohum atmak ergenle iletişimin anahtarlarından birisidir. Bazı durumlarda özellikle yaptıkları davranışları çok kritik sebeplerden ötürü değiştirmek isteyebiliriz. Çok acil müdahaleler gerekebilir. Bunlar olabilir, hayatın akışındadır. Böyle durumlarda cümlelerimizi kullanırken, kurarken cümleye ben diye başlamamızın çok fazla faydalı olacağını ben düşünüyorum. Ve bunu çok da gözlemledim. Kendim de çok kullanmaya çalışıyorum. İnanın çok fark ediyor. Yani mesela çocuğun yaptığı bir davranıştan ötürü biz endişeleniyorsak çok basit bir şekilde e, sen kendine zarar veriyorsun, sen e, yanlış düşünüyorsun demek yerine bu durumdan biz nasıl etkileniyoruz? Bu durum bizde nasıl bir his oluşturuyor? Bunu anlatabiliriz. İnanın bizim de duygu dünyamız olduğunu görünce, bizim de üzüldüğümüzü, bizim de endişelendiğimizi hissedince onlar bizi daha çok örnek alacaklar. Bizi kendilerine daha yakın görecekler. Mesela yine sigara örneğinden gidelim. Senin sigara içmen beni senin sağlığın için çok endişelendiriyor demek, İnanın onun kalbine daha yakından dokunmaktır. Çünkü bu aslında bizim samimi hissimiz. Biz niye onun sigara içmesini yasaklayalım? Niye başka çocuğa karışmıyoruz da ona karışıyoruz? Çünkü biz onun için endişeleniyoruz. Bu endişeyi de samimi bir şekilde ona dile getirdiğimiz vakit çocuk da bizim duygularımızı daha iyi anlıyor. Ha diyor, beni önemseyen birileri var. Beni de aynı zamanda düşünen birileri var. Biz en çok ergenlerden ne şikayet duyuyoruz? Kimse beni önemsemiyor. Kimsenin umurunda değilim. Kimse beni anlamıyor. Ama biz ona öyle söylediğimiz vakit belki hemen ilk o anda olmasa bile bir süre sonra bizi anlayacak. Beni de düşünen biri var. Beni de önemseyen biri var. Bakın biz ona hiç sigara içme, kendine kötülük ediyorsun, şöyle mi yaparsın, işte bak pis kokuyorsun, şöylesin böylesin demedik. Sadece endişemizi dile getirdik. İnanın bu kadar basit bir cümle bile samimi söylendiğinde hangi insana söylenirse söylensin elbet içine dokunacaktır. Son olarak ergenle iletişim kurarken karşımızdaki varlık, karşımızdaki insan bir yabancıymış gibi, başka bir millettenmiş gibi düşünmemek lazım. Yani acaba nasıl yaklaşmalıyım sorusu geliyorsa anne babanın aklına aslında çok da fazla karmaşıklaştırmamak lazım.
Yani nasıl hissediyorsak, içimizden nasıl geliyorsa öyle davranmak lazım. Çok fazla taktikleri, teknikleri veya özel cümleleri yoktur bu işin. Kendi hissiyatımızı anlatacağız. Kendi duygularımızı anlatacağız. Hakaret, eleştiri, küçümseme, aşırı öğüt verme davranışlarına girmeyeceğiz. Kendimizi anlatacağız. Çok çok zorlanırsak, ne diyeceğimizi düşünemezsek eğer, eğer ki benim annem babam bana nasıl konuşsa, bana ne söylese ben kendimi daha iyi hissederdim. Bana ne söyleseler ben kendi davranışlarımı biraz daha düzenlerdim diye şöyle bir geçmişe gidip düşündüğümüz vakit aslında doğru cevabı orada da bulacağız. Çünkü aslında anlaşılmak, düşüncelerimizin, fikirlerimizin duyulmasını istemek hepimizin ortak ihtiyacı. Biz de o yollardan geçtik diyoruz. Arada şöyle bir geri dönüp o yollar esnasında biz neler düşündük, biz neler hissettik, bunları hatırladığımızda çoğu doğru cevabı orada bulacağız. Yani bu geçmişteki yaşadıklarımız, anne babalarımızın bize olan davranış şekilleri esnasında biliyorsunuz bazı yaklaşımlar da vardır. İşte benim yaşadıklarımı asla benim çocuğum yaşamayacak veya biz böyle gördük, aynı bu şekilde devam edecek diye iki katı sınırlar içerisinde hareket edilen yaklaşım var. İkisine de aslında bu kadar katılığa gerek yok. Yani ne yaşadığımızı yaşatalım veya ne de tam zıttını yaşatalım. İnanın her koşulda e, muhakkak e, ikisinin de faydalarının bulunduğu bir orta yol olabilir. Dolayısıyla en güzeli bana nasıl yaklaşılsa ben daha mutlu olurdum. Bana nasıl söylense ben kendimi daha rahat hissederdim ve çok daha kısa sürede toparlardım. Bunu düşünmek bile aslında ergenle bizim empati kurmamızı sağlayan basit bir yol olacaktır. Ben videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sorularınız olursa yine yorumlarda sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.